Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitab-ül İkrah. Mecburen buraya okuyacağız. Okumuştuk ama bize tekrar okutacaklar. İkrah, zorlama, mecbur bırakma, icbar etmek. El ikrahu yesbutu hukmuhu. Hükmü sabit oluyor iza hasele. Hasıl olduğu zaman mimmen o kimseden ki yakdiru kudreti var ala iqa'i ma tevaade bihi. İka yerine getirmek. Ma o şey ki tevaade bihi. Tehdit ettiği şeyi yerine getirebilir. Seni tehdit ediyor. Ben seni öldürürüm diyor. Bu işi yapmasan. Ben seni mesela zarar veririm. O tehdit ettiği işte sana zarar veririm dediği şeyi yapabilir. Gücü var. Sultanın kanı, sultan bu devlet yetkilisi olabilir. Ev lisan veya hırsız, çapulcu birisi olabilir. Eşkıya olabilir. Ve izâ ukriher raculu bir kimse ikrah edilirse ala bey'i malihi. Malını satmak üzere. Silah zoruyla sen bu malını mecbur satacaksın. Ev ala şirâi sil'atin veya bir ticaret eşyası satın almak üzere ikrah edildi. Ev ala en yukile lirracül bi elfin veya bir adamın 1000 lirası benim üzerime diye ikrar edilmeye zorlandı, icbar edildi. Ev yuacile darehu veya evini kiralamaya zorlandı. Ve ukriye ala zalike bil katli. İkrah edildi, icbar edildi katle. Bak bunu yapmasan öldürürüz. Evini kiralamasan öldürürüz. Bu malını satmasan öldürürüz. Ev bir darbi şedid, ev bir hapsin medid. Ya öldürmekle ikrah edildi, icbar. Ya darbi şedid, şiddetli bir darb ne ikrah edildi. Çok döveriz. Ev bir hapsin medid veya uzun bir hapsle ikrah edildi. Feba o da sattı. Dedik ya, raculu adam ikrah edildi ala bey mali. O da sattı. Ev iştera satmaya zorlandı, sattı. Veya icbar edildi bir şey satın almanda o iştera satın aldı. Feve o zaman o adam bil hiyari. Yani sonunda satın aldı, sattı ama o aslında muhayyerdir. İnşa sonradan. Yani artık yani o icbar gittikten sonra inşa dilerse emdel bey'e. O bey'ini imda eder, yani icra eder, geçerli kılar. Ve inşa dilerse fesah fesh eder, yani isterse icaze eder, yani caiz kılar, isterse fesh eder. Yani o mesela onu bağlamaz, yani o bey olmaz. Onun ihtiyarına bağlıdır. O icbarla bey olmuş olmaz, iştira olmuş olmaz. Ve in kana kablu semeni taban fakat ecazel bey'a.
Şimdi satmış, zorla sattırılmış ama mesela ne yapıyor? Diyor bana paramı ver diyor. Yani daha ihtiyarını belirtmeden kabdu semeni, o sattığı malın fiyatını kabd etmesi taban yani isteyerek onu kabd etmiştir. Yani icbar edilerek değil. Malı icbar edilerek malı satılmış, malı ona satılmış ama o parasını istiyor. O zaman fakat ecazet bey, o demektir ki o beyi caiz görmüştür. Niye parasını istiyor? Demek ki bey caiz yani o demektir yani ha. Ve in kana kabedehu mukrahen, ha zorla satılmış ve zorla para verilmiş yani almasan öldürürüz demişler. Feleyse bi icazetin. O icazet sayılmaz. Çünkü rıda yok. Ve aleyhi raddu, onun üzerine rad etmesi yani o parayı geri vermesi sonra o icbar gittikten sonra o parayı geri vermesi lazım. İn kana kaimen fi yedihi. Eğer elinde duruyorsa, elinde o para duruyorsa onu geri verir, malını alır. Ve in helekel mebi'u, eğer para elinde duruyor ama o mebi helak olmuş. Yani o sattığı mal, ya zorla ona koyunu satılmış, bir koyun parasını almışlar, vermişler. Mesela para elinde duruyor ama koyun gitmiş. Mesela koyun yemişler. İn helekel müşteri veya ölmüş, telef olmuş fiyadil müşteri. Ve müşteri de gayr mukrehin. O koyunu satın alan adam zorla zorlanmadan alınmış. Yani icbar edilerek alınmamış. Yani satılan zorla satılmış ama alan zorla aldırılmamış. O zaman damine kıymeti. Onun kıymetine damındır. Yani onun kıymetini üstlenir. Yani çünkü mal onun elinde telef olmuş. O onun kıymetini mesela ödemesi lazım. Yani sorumlu, birinci derece sorumludur. Zorla almamış. Yani ihtiyarıyla almıştır, sorumludur. Velil mukreh en yudamminel mukriha inşa. Mukreh işte o zorla malı satırılan ve malı satıldıktan sonra telef olmuş. Onun hakkı var en yudammine, yani sorumlu tutabilir el mukriha. O icbar edeni sorumlu. İcbar edilen, icbar edeni sorumlu tutar. O sattığı maldan onu sorumlu tutar. İnşa dilerse. Dilerse müşteriden alır, dilerse o mukrihten alır.
Ve men ukriha ala en ye'kulel meytete ev yeşrebel hamre ve ukriha ala zalike bihabsin ev darbin ev kaydin lem yahil lehu. Men bir kimse ki ukriha yani icbar edildi ala en ye'kulel meytete murdar etini yemeye ev yeşrebel hamre veya içki içilmeye ve ukriha ala zalike bihabsin. Tabi bununla içki içmesen, murdar etini yemesen hapsedeceğiz. Ev darbin dayak vuracağız dediler. Ev kaydin bağlayacağız. Yani kelepçeleyeceğiz. Lem yahille lehu. Helal olmaz ona bu mesela haram işleri yapmak helal olmaz. İlla en yukreha bima yekhafu min ala nefsi. İlla ikrah edilirse, icbar edilirse bima öyle bir şey ki yekhafu minhu korkuyor ala nefsi, nefsin tehlikesinden ya öldüreceğiz desen ev ala udvin min a'daihi veya telef olması, nefsin telefinden korkar veya azalarından bir azanın telef olmasından korkar. Feyda khâfe zâlike bundan korkarsa vesi'ahu. O zaman caizdir, ona caizdir en yukdime ikdam etmesi, yani ala ma ukriha aleyh o zorlandığı, icbar edildiği şeyin üzerine ikdam etmesi, yani onu yapması, evet, ona girişmesi halaldir. Ve la yasa'uhu. O zaman ona caiz değil. Bir insan icbar edildi içki içmeye veya şöyle murdar et yemeye icbar edildi, buna yemesen, içki içmesen hapsedeceğiz, döveceğiz veyahut da şöyle bağlayacağız, kelepçe, o helal değil. İlla nefsin tarafından korkar veya azanın tarafından korkar. Ağzını keseceğiz, burnunu keseceğiz, kulağını keseceğiz. Buna o zaman caizdir en yukdime ala makrah. O zaman caizdir o ikdam etmesi, yani gitmesi, o işin üzerine gitmesi, yani o işi yapması caizdir. Ve la yasa'u caiz değil en yasbire sabır etmesi ala ma tu'ide bihi. O tehdit edildiği şey üzerine sabır etmesi. Yani bak sen içki içmesen elini keseriz. O da diyor elimi kesin ben içmem. O caiz değil. Ya. Yani o derecede hapsi göze alır. Darbi göze alır ama o telef, nefs telefün ada onu göze almaz. Yani caiz değil sabretmesi alamet tu'ide bihi tehdit edildiği şey üzerine. Fe in sabere sabır ederse hatta evka'u bihi o işi yaptılar ve lem ye'kul yemese o haramı yeme. Yani sabretti hatta evka'u bihi yani ona o işi yaptılar. Yani kulağını kestiler, elini kestiler. Ve lem ye'kul o da yemedi yani yiyeceksin, yemesen öldürürüz, yemesen ağzını keseriz derseler o da sabretse o işi ona yapıncaya kadar yemese fe asim o günahkar oluyor. Yani bu kadar da değil yani. Yani bu kadar tehlikeye kendini atamaz. Yani şer'an buna caiz değil yani.
Bu caiz değil. Ve in ukriye, tamam, eğer ikrah edildi, zorlandı, icbar edildi alel küfri billah, Allah'ı inkar etme üzerine nauzubillah. Ev sebbin nebi aleyhisselam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sövme üzerine. Neyle ikrah edildi, neyle zorlandı? Bir kaydin, kelepçeleme. İşte sen yapmasan seni bağlarız, senin elini mesela kelepçeleriz, ayağını kelepçeleriz, pranga vururuz, ev hapsin veya hapsederiz, ev darbin veya döveriz. Lem yekun zalike ikrah. Bu ikrah sayılmaz. Yani bunları göze alır. Yani Allah'ı inkar etmesin de mesela haps olsun veya darb olsun. Bu ikrah değildir. Yani hatta ta ki yükrehe, icbar edilinceye kadar bir emrin, bir işle ki yekhafu min ala nefsi, ondan korkuyor nefsi üzerine telefin, nefsin telefi ev ala udvi min aday veya azaların bir azasının telefi üzerine korkarsa اِذَا خَافَ ذَٰلِكَ وَسِعَهُ caizdir en yuzhire, izhar etsin diliyle ma emeru bi, emrettikleri şeyi, işte o küfür kelimesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhine konuşması caizdir ve yuverriye, ama tevriye eder. Tevriye eder, tevriye izhar bir lafz söyler ki manası, mane karib var, mane ba'id var. Mane karib mesela kast etmiyor, mane ba'id kast ediyor. Mesela onlar dedi Allah'ı inkar edeceksin. O da dedi ukfur billah, o da dedi kefertu billah. Haşa. Yani küfür başka manasını alacak. Küfrün zahiri manası küfürdür. Nauzubillah inkar. Ama başka manası nankörlük manası olur. Küfür manası setir manası olur. Gizleme olur. Veya nankörlük yaptım desin. Yani o Allah'a ben nankörüm. Yani başka manayı kastetsin. Feiza ezhere zalike, bu onlar onu icbar etti işte küfür kelimesini söylemeye. O neyle icbar ettiler? Öldürmeyle, azasını kesmeyle. O da bir kelime, yani o kelime küfrü izhar etti. İzhar ezhere zalike ve kalbuhu mutmain bil iman. Kalbi imanla doludur. İmanla şöyle sabittir. Fela ismani, günahkar olmaz. Ve in sabere, bu küfre zorlanan adam söyle küfür etmezsen öldürürüz deseler ve sabır etse hatta kutile öldürünceye kadar sabır etse ta ölünce ve lem yuzhiril küfre, küfrü izhar etmese kâne me'cûre, o sevap kazanır, şehit olur. Şehit olur. Allah'ın hakkı herkesin hakkından daha fazladır. Ve ukliya ala itlafi mali müslimin, İcbar edildi bir Müslüman bir malını itlaf etmek için bir emrin bir şeyle ki yakhafu min ala nefsi ev min adai. Dediler ki bak sen bu filan adamın koyununu söyle kesmesen, boğazlamasan seni öldürürüz dediler. İn ukriha ala itlafi mali müslimin. Bir Müslüman malını telef etmek üzere bir emrin bir şeyle ikrah edildi ki öyle bir icbar yakhafu min ala nefsi, kendinden korkuyor. Yani öldürürüz dediler. Ev ala udun min adai, bir azanı keseriz dediler. Vesi'ahu. Caizdir en yef'ale zalike. Bunu yapabilir. O zaman ve li sahibin mal, o koyunun sahibi en yudamminel mukriha. O mükrihi, o icbar edeni sorumlu tutar. Onu mahkemeye verir, ondan alır. Çünkü o mukrih yani icbar edilen o artık elinde değildir, ihtiyarıyla değildir. Ve in ukriha bi katlin ala katli gayrihi lem yesa'u en yukdime aleyhi ve yasbiru hatta yuktel. Bak ve in ukriha icbar edilir bi katlin katille ala katli gayri başkalarının öldürmesi üzerine sen o başka filan adamı öldürmezsen seni öldürürüz denilse lem yesa'u caiz değil en yukdime aleyhi. O öldürmeye onu nasıl teşebbüs etmesi, öldürme işinin üzerine gitmesi, yani o öldüremez. Ve yasbiru sabreder hatta yuktele, öldürünceye kadar. Fe in katelehu, yok eğer sen onu öldürmezsen öldürürüz. O da gitti onu öldürdü. Kana asimen, günahkar olur ama kasas kimden alınır? Alellezi ekrehu. İcbar eden üzerine. İn kana katl amden. Evet, kasten öldürmüşse evet. Ekrehu in kana zaten katl amden. Kasas o icbar edilenden alınır. Ve in ekrahu bir kişi evet ikra ettiler yani bir zorladılar, icbar ettiler ala talak imneti hanımın mesela boşaması üzerine icbar ettiler. Ev etki abdihi veya kölesini azat etme üzerine icbar ettiler. Fe feale o da yaptı. Hanımını boşadı. Kölesini azat etti. Vaka mevkâli. Vaka yani hanımı boşanır. O ikrah ettikleri şey olur. Yani kölesi azat olur. Ve yercu tabi o mukreh, o ne söyle hanımı boşanan, icbar edilen döner alellezi ekrahu onu ikrah edene ney? Bir kıymetil abdi. Abdin kıymetini ondan alır. Ve bi nisfi mehril mer'eti kadının mehrinin yarısını alır in kâne kable duhul. Duhulden önce onu boşamışsa mehrin yarısını alır. Duhuldan sonra ise diyor mehri almaz. Evet.
Ve in ekrahu, eğer onu icbar etti ale zina, zina üzerine icbar etti, yani zina yapmasan işte öldürürüz. Vecebe aleyhil haddu inde Ebi Hanife. Ebu Hanife'ye göre yani o ikra icbar durumunda zina ederse had onun üzerine oluyor. Yani haddi uygulanır. Yani eğer evli değilse 100 sopa, o evli ise recmedilir. İlla en yukrihehu sultan. Onu ikrah eden sultandır. Devletin adamıdır. Devletin yetkilisidir. Fakale Ebu Yusuf Muhammed sonra la yelzemul haddu. Yani bu durumda had ona düşmez. İkrah min gayri aleyhil fetva. Fetva da onun. Ve in ekrahu, bir adam birisini zorladı ala riddeti. Dinden dönme üzerine nauzubillah. Lem tebin imratu minhu. Karısı ondan boşanmaz yani. Karısı ondan ayrılmaz. Yani normal kelime küfür kullanırsa nauzubillah bir insan mürted olursa karısı ayrılır. Yani nikaha düşer. Ama icbaren kelime küfür kullanılırsa karısı yani o boşanmaz yani. Ha. Lem tebin imratu ayrılmaz yani. Ha. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.